Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videonun sponsoru Hellcase. Hellcase en iyi C S iki kasa açma sitesi. Burada kasa savaşları yapabilir ve skinlerinizi yükseltebilirsiniz. S B K promosyon kodunu kullanarak yükleme bonusunuzu almayı unutmayın. Bol şans.
Bu arada kardeşim Counter Strike iki
İrancım.
<laughs>
demişken ver bir iki kasa açayım.
Çok sağ ol. Allah razı olsun. Aç kardeşim, aç.
Lavaboya mı gideceğim?
Kasaların hepsi köpeğin olsun.
Lavaboya mı gideceğim? Çok.
Lavaboya gideyim, şöyle yapayım. Ben de yorum atamadım ya hiçbir şeye.
Lavaboya gideceğim.
Ben de bir atayım.
Tamam, ver bana kulaklık ver.
Ben ama bir tek ricam var, geldiğinde bıçak çıkmış olsun.
Tamam. Bıçak çıkarsa geldiğinde peki benim arabanın yüz bin muayenesini sana yaptırtıyorum.
Senin arabayı, senin arabayı güncelliyorum yemin ederim. Artı iki yüz bin lira. Arabayı değiştiriyorum.
Buna koydum oğlum.
Sadece gün.
Bir söyle bakayım.
<laughs> Geldi.
Hadi.
Benim dediğimden bıçak çıkarsa var mı?
Vesselam.
Gel ha, hissedeceğiz.
Vesselam o gün geldi.
Hissedeceğiz
Oğlum
O gün geldi.
hadi.
bak bunu bir kere oldu, Dragon Lore kazandın. Tuvaletteydim.
Oğlum harbi Dragon'la kazandım. Daha önce aldım beyler.
Kanka maksimum artı iki yüz bine kadar upgrade.
Tamam. Şeyi alırım. Bir tane bıçağın vardı ya, ona, ona el koyarım. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum daha önce oldu. Ne aldım? Veso? Aa, Dragon Lore.
Dragon Lore.
Aa, hatıra. Görevde kullanılmış. Ne kadar şu an? Bak bakayım fiyatına.
Hatıra Dragon Lore.
Görevde kullanılmış.
Hatıra Dragonor görevde kullanılmış.
Dragon Lore.
Kaç dolardı?
Hatıra Dragon Lore çok para, ben sana öyle söyleyeyim.
Kaç dolardı?
kırk beş bin dolar.
Kaç?
Çok dolar.
kırk beş bin abi.
kırk beş bin dolar.
Abi kırk beş bin dolar ama bak.
Daha önce daha önce kırk beş bin dolar kazandım aynı iddiadan. Sakince açtım. Yine sakince açıyorum.
Lan başka kasa alsana. Adam bıçak dedi ama eldiven çıkıyor kasadan.
Kanka bıçak mı dedi?
Evet.
Oğlum deme ya.
Biraz işte vallahi boş ver kasayı, bırak hadi.
Ya yok yok yapmaz yapmaz. Abim yapmaz onu.
Bence de ya, bu sa- sarıya yapmaz ya. Şu an bizi de dinleyemiyor.
Sarı sarı geldi mi? Sarı geldi mi yapmaz. Takma unlost.
Bence yapar ya.
Ha, amına ke.
<laughs> Amına ke.
Ve son Steam'ini aç. Ben sana göndereceğim.
Yok, kapatacağım ben Steam'ı, konuşmak istemiyorum.
Dur. Oğlum bir ara bir tane map yapmıştık ya, onu atsana bana.
Amına keme.
Açık abi sen. Şeyde var zaten Can abi de.
Dexter. Var mı? Aa ben indirmiştim
Can abi de var. Var var var.
Yük, yük.
buraya.
Aynen sen indirmiştin.
Bekle dur.
Beraber indirdik.
Dur dur.
Hatırlasana.
Nerede oğlum? Heh. Dur dur.
Atölye haritaları. Orta.
Ee, özel mi açayım?
Üçüncü.
Özel açayım.
Aynen.
Aç, güzel aç abi.
O buradayken açalım lan şeyleri.
Arkadaşlar dur dur. Dur dur. Dur dur. Bloklama Alp. Bloklama.
Evrilmiş.
Bloklama Alp. Amına koydum. Söylemiştim ya bir de.
<laughs>
Aa bir vurdum amına koyayım. <laughs> Bir daha bir daha dur. Dur dur. Dur bir daha.
Bloklama.
Hadi. Sikeceğim ya. Oğlum nasıl bu?
M P Restart Game.
Yo yo dur. Bloklama Alp. Amına koydum. Söylemiştim bir de ya. Neyse dur.
Ananız. Oğlum bozuk lan bu map. Amına koyayım ya. İkinci adam öl- ölmüyor.
Abi kaf kafadan.
Öndekinin kafasına, arkadakinin body'sine gidiyor.
Dur tamam dur dur.
Kafadan abi.
Halledeceğim halledeceğim.
Bir de Unlost geriden peekliyordu. Sen de geriden peekle.
Dur dur. Geriden mi pikliyor? Tamam dur halledeceğim.
Aynen.
Flash atıp peeklesene abi.
Dur. Rakip flash... Oğlum satın alma bölgesinden çıktım diyor. Böyle bir map yapmışsınız amına koyayım. Bloklama Alp. Amına koydum söyledim bir de ya. Amına ke!
<chuckles>
Yıllardır beklediğiniz özel amına ke vuruşu işte tam olarak buydu beyler. <laughs> Yeter. Şimdi çak çıktı zannetti. Koşa koşa geliyor. Koşa koşa geliyor.
Bir şey diyeceğim. Çabuk kasa aç hadi ya.
O, o koridora işedi.
yedinin ikisi.
Koridora işedi yemin ediyorum bak. Şeyi açtı şimdi devam etmedim bağırmaya diye. Mor. Sıkıntı yok. Bağırmaya devam etmedim diye. Tamam mı? Anladı bıçak gelmediğini.
Geri döndü değil mi? <chuckles> Koridora biraz daha işedi.
Ama sakin. Bir şey söyleyeceğim. Bakın burada yirmi tane kasa açabilirdim. Kendine güvenmeyen yavşak bir insan olsaydım. Ama ben henüz şu an tamam mı?
S C spamlayarak yap abi hızlıca.
Dördüncü kasamı açtım.
Senden bir kasa isteğim var.
Sakince de
Kaç kasa var? yedi, on dört, on beş tane var.
çok kasa var bak. Üç. Oğlum çok net çıkaracağım. Çünkü bence evren o arabayı değiştirmemi istiyor. Sürekli bozulduğu için amına kodumun arabası. Evren diyor ki değiştir. Koy iki yüz bin lirasını Unlost'un. Değiştir diyor.
Belki de diyor abi evren o arabayı kullan.
Ve aynı arabanın sıfırından alacağım amına koyayım. Tamam mı? Öyle de vizyonsuz bir hareket yapacağım.
Abi süper bir vizyon aynen.
Tamam mı? Vizyonless Peugeot iki yüz sekiz G T alacağım.
Bak çok iyi bir kasa isteyeceğim senden. Sarı renk yine. Zaten G T'ler sarı oluyor değil mi?
Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Daha da kötüsü. Gideceğim Çin'de yapılmış elektrikli bir araç alacağım. Üf. O araba bozuldu mu yaptıracak yer bulamayacağım.
Bir beşin sekizini açsana sen abi.
Tamam bir ay sonra geleceğim Unlost'a. Diyeceğim ki abi arabam bozuldu. Ananı sikeyim pembe geçti. Kaçın kaçıydı mesela?
beş sekiz abi. Sonra dört bir.
iki, dört, beş.
Spoxy ve Mami'me selamlar.
Çok sakin. iki, dört, altı, yedi. Bu da sekizinci.
Ha, kanka sıfır yedi diyemiyor musun?
Çok net.
Diyemiyorum kanka ya.
Çok net.
Adanalıyım ve Antalya'da yaşıyorum.
Geliyor, hazır mısınız? Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Klik sesini buradan hissettim. Bas artık.
Ne koyacağım ya? Uf.
Tamam abi şimdi Berkip Tepe taktiği yapıyoruz. Kasayı açıyorsun S C spamlıyorsun.
Kasa değiştireyim mi ya?
Kasa açıyorsun S C spamlıyorsun. Hızlı hızlı.
Kasa değiştireyim mi ya? Değiştireyim mi kasa?
Kasayı boş ver. Bence değiştirme. Devam et. Şunları bir bitirelim. İkinci tura bakarız. Gel sen. E S C taktik yapsana bir harbiden.
Kasa değiştireyim mi?
Ya da istersen şey yapalım. Kasanın birini kiralığa bağıralım kırmızı çıktı diye.
Salak. Salak ama şey yaptık dur. Daha bakiye atmamış. Bakiye atınca değiştiririz ya.
Tamam, ka-, kasanın birini açsan dediğimi yap. Bağıralım valla. Aa lan çok.
Abi bir sürü kırmızı çıkardık da.
Şu an bizi duymuyor ya zaten. Chat'e de söyleriz. Yazsın bağırsın sürekli. Asus lan wow amına ki.
Arka... Hemen iki yüz bin lirayı çok seri almam lazım oğlum o zaman. <laughs> Onun envanterine bakmadan almam lazım.
<chuckles>
Sakince dört dört hisset. Oğlum herkes dört dört yazıyor lan.
Abi aynı kişi dört dört.
Chat.
Yo lan bayağı yazmışlar.
Chat bu arada arabayı her gün birinizi gezdiriyorum İstanbul'da. dört dört yazanların. Kim o? Evren, Yuzarif. Tamam, bu ikilinin her gün birini gezdiriyorum yeni arabamla. Geliyor. Herkes dört dört yazmaya başladı şimdi beyler. Benzin paramı alırım sizden.
Dur ben de dört dört yazacağım.
Yok gelmedi. Oğlum sikeceğim, bok gibi kasa bu ya.
Bak E S C bassana bir, biz sıfırlayalım şansı.
Son anahtar.
Abi kilowatt kasası al ya. Boş ver bunu.
Ya bu ne abi? Mavi çıktı ve sonra.
Bir hissetsene gerçekten. Bir hissetmeyi denesene. Bir kasa hangisi geçiyor içinden? Gel bir bakalım kasalar. Tek tek mouse'u üstünde tut.
Bak şimdi.
Hissettiğinde dur.
Abi çok pardon, biz arada muhabbete sardık.
Hiçbir skin çıkartamadın değil mi? Bir...
Arada arada muhabbete sardık. Bana iki kasa daha şansı verir misin?
Abi belki orada çıkacak.
Bir de bundan eldiven çıkıyormuş.
Tamam aç hadi, aç aç aç.
Bundan. Kabul değil mi? Eldiven de kabul değil mi?
Aç abi.
Onu sor sormak istedim.
Kabul kabul canım, sarı çıkartacağım.
Tamam. Bir saniye. Evet şey yaptım. Bana özel bir şey gelmiş midir dedim.
otuz bir mi yaptın sen?
Şunu şununu aç falan gibi.
Geç o işleri. Hay hay.
Sikim. Abi.
Ya o uzmanına bırakman lazım işi, tamam mı?
Tamam.
Bir yerden sonra.
Son bahsettiğim kasayı açıyorum. Son kasa ilk anahtar demişti chatte bir de. Harbiden ben iyi yürekli bir insan olduğuma inanıyorum ve bundan sarıyı çıkarttığıma inanıyorum.
Abi son kasa ilk anahtarın tam tersini yaptı.
Son anahtar ilk kasa demişti çocuk. Onu yanlış söyledim.
Sen gerçek bir uzmana bırakmaya ne dersin işi?
Al abi ya.
Hala deniyorsun değil mi şansını?
Öf ya. Saymazsın ki bunu ya. Saymadım bile bıçağın oldu ya.
Yap da E S C bas.
Pe Peugeot ile devam.
Ananı sikeyim. Ben zaten inanılmaz vizyonsuz şeyler söyledim. Senin verdiğin ek parayla da Peugeot alacağımı söyledim falan.
<laughs> Hem de aynı arabadan alacağını söyledi.
Abi işte vizyon sik değil ki sokasın şöyle.
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sen çıkar.
Ben çıkartırım.
Arabayı tamam, kalan kasalardan birinde çıkarırsan arabayı gidiyor senin üstüne yapıyorsun.
Düş- düşürüyoruz.
Nasıl?
Tapuda mapuda. Tamam mı?
Satarım ben üzerime yaparsam.
Tamam mı?
Benim kulüp kulüp masraflarım var, paraya ihtiyacım var.
Kabul mü? Kalan kasalarda. Kalan kasalarda. Kabul mü?
Burada mı?
Tamam mı?
Benim ol benim mi olacak?
Evet.
Kanka öyle bir heyecan yükleme bana ya.
Evet evet. Evet abi. Senin. Tamam. Kabul. Gidiyoruz hemen senin üstüne yapıyoruz. Tapuda da story mitori atarız.
Ama ben istediğimi yapabilecek miyim onunla?
Evet. Evet.
Abi araba senin, istediğini yaparsın.
Sonra sen de benim arabayı kullanacaksın.
Ha arabayı direkt bozmayı mı düşündün pis herif?
Hayır, satacağım oğlum.
Ha tamam. Ben ne yapayım? Seninkini kullanırım. Ne yapayım?
Evet, planın o galiba. Harbi mi, yemin mi?
Kabul mü? Yemin. Yeminle.
Ya storiesini atacak mısın bunun?
Atarım. Tapuda ya. Tapuda direkt şey yapacağız. Gidiyoruz. Ama tapu masraflarını sen karşılarsın. Araba oluyor.
Ne oluyor? otuz kırk bin dolarlık uçak çıkmış gibi oluyor.
Evet. Kabul mü? İrem yapma diye mesaj atıyor kesin.
Kabulüm kanka. Ya, A- demiştir.
Evet dedi.
Demiştir.
Dedi bu arada.
Ama laf ağızdan bir kere çıkar kanka.
<laughs> Kabul.
T K T'de de iddialar kutsaldır. Oğlum çok istiyorum lan şu an.
Oğlum çok gergin bir şeymiş anasını sikeyim.
Kanka iki tane kaldı da.
Hayır. Tamam. Sakin ol.
Son kasada çıkacak ya. Ne dedin? Bir anda abi. Pejon hayırlı olsun.
Oğlum koşarak kaçarım ki evdenim. Tapu ne harbiden? Noter ya.
Sen heyecandan değil mi bugün?
Noter. Abi varım varım. Bu heyecana varım. Abi son kasa.
Kanka buradan olursa var ya. Lan chatten bir kişiye Cupra diyesim geliyor da vermezler falan şimdi onlar. Çok uçmuş oluruz.
Hayır ya. Gelmez oğlum.
Her zaman bir ihtimal vardır Diren.
Çok korktum yandan renkli gelince var ya.
Oğlum her şeyden çok istedim var ya şunu.
Oh, oğlum ya bir şey söyleyeceğim.
Olmadı. Olmadı.
Kafayı yiyeceğim. Biz niye böyle şeyler yapıyoruz?
Bilmiyorum kanka, delirdik ya bugün.
Geliyorum dur geliyorum ben de geliyorum.
Bugün Challenger açtım. Beni bloklama. Bloklama. Beni bloklama. Bloklama. Oha. <laughs> Sen gördün mü bunu? Ya dinlemen lazım. Bak. Çok iyi edit lan.
Daha maç bulmadı. Boşsa Diren abi de gelsin bu arada.
Boştan gel diyorlar. Başlamadı bizim de. Kanka manyak bir şey bilmiyorum ya. Tamam ne istiyorsan. Buyurun. Abi kim yaptı bunu?
E, Susan'a atıyorum arkadaşlar.
Bekliyorum kankam.
Yo yo tamam tamam kaçak çay kazandı ya, sıkıntı yok.
Kaçak çay sende oğlum kod.
Hop attım ilk daveti.
Vesselam abi çok yakışıklısın. Marek Hamşik'e benziyorsun. Of mesajlara bak.
<laughs>
At- Atakan ve Eren'i aldım abi. Kendilerini tanıtsınlar, iddialarını söylesinler.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Abi benim
Bu kadar mı?
Of.
iddiam yirmi vurursam, benim rankım zaten düşük. Go, Nova ikiyim. Dust iki'de.
Tamam.
yirmi vurursam kendim abone oluyorum. Abone değilim şu an.
Tamam.
yirmi vurursan mı abone oluyorum burada? Vuramazsan yani.
Ha, <laughs> doğru, vuramazsam.
<laughs> Değil mi? Öyle bir iddia olmaz herhalde. Evet.
Benim de yirmi iki abi.
Şeymişim. yirmi vuramazsam siz bana parayı veriyormuşsunuz.
Ben geçen gelen Don't Know mu? Oha, oyunda Don't Know diye biri gel. Aa! Amına ke! Ar amına amına ke.
Ne diyorsun lan?
O şarkıyı dinliyorduk da arkadaşlar.
Oha geldi mi?
Oha gelmiş lan harbiden.
Twitch'i bıraktık bu arada. Kick nokta com slash unlost. Bunu söyleyeyim, bunu izleyenlere. Ulaşamıyorum takipçilerime çünkü.
Beni bloklama.
<laughs> Ver ver.
<laughs> Geldi o zaman.
Evet, bir tane
Beni bloklama. Geldi bıçak müziği. Bloklama.
gelmiyor şu an.
Yeter.
Arkadaşlar Vatan Game sponsor olmuştu kasa aç dedi. Bastım tuşa geldi. Twitch'i bıraktık. Kick'teyiz. Unlost kanalında. Her gün Counter Strike takımımızın yayınlarını yapıyoruz. Şu an reklama çevirdim bu işi çünkü ulaşamıyorum izleyicilerime ama Counter takımı kurduk bilmeyenler için. Challenger League'deyiz. E S L Pro League'e gidiyoruz. Falan fişman. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman çok sevdim sizi ve seveceğim.
Yeni bıçağı kullanıyor mu abi?
Tabii ki. Hemen. Let's go.
Abi helal paraymış derler.
E abi işte yani.
Vallahi.
Vatan Game kazandırdı. Bana da bıçak kazandırdı. Kaç para bu?
Bu arada bir yandan gol abi.
Baksanıza bir. Bugünün şeyi çıktı. Ekmeği.
Biraz, birazcık boka batmış bıçak. <laughs>
Ben hallediyorum abi.
Abi bu yani tövbe estağfurullah. Yani çok, çok sevinemedim de. <laughs> Bu ne amına koyayım ya beyler. <laughs> Allah affetsin yani bu ne olmuş bu bıçağa ya?
Bu savaş mavaş görmemiş.
Kanalizasyondan çıkartmışlar.
Bu bu holokost görmüş ama. <laughs>
<laughs> Oğlum bu Üçüncü Dünya Savaşı'nda radyasyondan çıkmış gibi.
Bu, bu soykırım görmüş bıçak ama. Evet bu arada soykırım görmüş bıçak yüz yetmiş dolar mı gerçekten?
Neyse böyle geliyor işte ansızın. Tamam yüz yetmiş dolar olmasın ya.
Abi ben güncel fiyatına bakıyorum. En kötü hali şu an elindeki galiba yüz yirmi dolar.
<laughs> Şu an elindeki galiba diyor.
Tamam.
Steam'de yüz yetmiş abi, yalan söylüyorum.
<laughs> Şu an dünyadaki en kötü kukri olabilir oğlum bu.
Abi o bile değer katar buna, öyle söyleyeyim.
O Kukri'nin düz hali daha iyi bu arada.
Oğlum planım hazırdı bıçak çıkarsa bu arada Diren. Kiki insanlara anlatmak istiyordum.
Evet evet sen bayağıdır içindeymiş. Peki ikinci bıçak mı yoksa?
Valla onu kovalıyorum şu an. Olay olsun iyice.
Sen bir şey söyleyeyim. Sen Kukri'yi görünce suratın düşmüş senin yayından bak.
Düşmüş, düşmüştür kanka.
Hadi ama olay demek ki kilowattaymış ya.
Kelebek falan. Arda arda iki tane olsa.
Değil mi?
Hadi son maçımızı atıyor muyuz?
Oğlum harbiden demek ki mesela
Hazır mı herkes?
Abi.
köpek gibi hızlı hızlı açsaymışım sürekli bakiye yükleyip şey yapıp.
Bak sana geliyormuş harbiden.
Evet iki yüz bin liram olacakmış bugün o gün. <laughs>
Go go.
Bak dedim abi sana o kadar kilowatt al diye.